Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Michael Doran, Amerika Birleşik Devletleri'nin küresel hedefi değişti, Türkiye'siz başaramaz. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi eski kıdemli direktörlerinden ve Hudson Enstitüsü Ulusal Güvenlik ve Terör Uzmanı Michael Doran, Biden yönetiminin Ulusal Güvenlik Strateji Belgesi'ne göre Çin ve Rusya'ya odaklandığını, bunun da Türkiye ve onun müttefiki Orta Asya ülkeleriyle birlikte çalışılarak mümkün olabileceği görüşünde olduğunu ifade etti. Washington'da Obama döneminden beri sürdürülen Orta Doğu stratejisine getirilen eleştiriler artıyor. ABD'nin Suriye'nin kuzeyinde yerel ortaklarıyla izlediği yolun çıkmaz sokak olduğu, SDG adı verilen terör örgütü YPG ile ortaklığın baş ağrısı yarattığı, bu ortaklığın sona ermeye mahkum olduğu görüşünde olanlar var. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi eski kıdemli direktörlerinden ve Hudson Enstitüsü Ulusal Güvenlik ve Terör Uzmanı Michael Doran onlardan biri. Türkiye'nin teröre karşı sınırötesi harekatı devam ederken Washington'da bazı emekli Amerikalı bürokratlar ve strateji uzmanlarından terör örgütü YPG ile ABD'nin ortaklığına eleştiriler geliyor. George Bush döneminde Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Orta Doğu kıdemli direktörlerinden Michael Doran TRT Haber'e verdiği demeçte Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu stratejisini net bir dille eleştirdi. Doran, Türkiye ile yalnız Orta Doğu değil, Çin'e karşı Orta Asya coğrafyasında birlikte hareket edilmesi gerektiğini söyledi. Biden yönetimi ve Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni hedefi. Biden yönetiminin Ulusal Güvenlik Strateji Belgesi'ne göre Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve Rusya'ya odaklandı. Michael Doran, Çin ile rekabetin yalnız Pasifik ile sınırlı olamayacağı, Orta Asya ve Orta Doğu'da da etkili olunması gerektiği, bunun da Türkiye ve onun müttefiki Orta Asya ülkeleriyle birlikte çalışılarak mümkün olabileceği görüşünde. Türkiye, ABD'nin en önemli ortaklarından olmalı. Türkiye'nin bölgede istikrar için ABD'nin en önemli ortaklarından biri olması gerektiğini kaydeden Michael Doran Orta Asya'ya da dikkat çekti. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi eski kıdemli direktörlerinden Michael Doran, Türkiye ile Azerbaycan arasında ittifak büyüyor ve Türk devletleri örgütleniyor. Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye'yi Orta Asya'ya açılan kapı olarak görmeli. Türkiye'nin bir enerji merkezi haline gelmesi fikrinin heyecan verici olduğunu düşünüyorum. ABD'nin amacı Rusya ve Çin ile rekabet etmek ise hedefi Türkiye ve müttefikleriyle çalışmak olmalı şeklinde konuştu.